Ben şeyi merak ediyorum. Şu anda o zaman Fatih gemisinde ve Kanuni gemisinde harıl harıl bir çalışma yapılıyor. Değil mi? Sizin anlattığınızdan onu anlıyorum ben.
Doğru.
Yani kuyular kazılıyor, yerin altına giriliyor. Müthiş bir çaba var orada yani.
Çok ciddi bir çaba var.
Onu var mı görüntüleri yani bize verdiniz mi?
Belki olabilir.
Fatih'ten, Kanuni'den bir görüntüler görmek istiyorum.
Arkadaşlar getirirlerse.
Yani oradaki o faaliyet,
Tabii her bir gemide yaklaşık 160 ila 200 personel çalışıyor. İlk başta tabii bu gemileri de biz yeni aldığımızda büyük bir çoğunluğu yabancı personeldi. Şimdi yeni kendi personelimizde katmak suretiyle bu oranı tersine çevirdik. Ve bu işi gayet iyi.
yerli personel sayısı daha arttı.
Yerli personel sayısı da artmış oldu. Şu anda burada mesela su altı robotundan görüntüler görüyorsunuz. Bu aşağıdaki işler sadece kuyu açmakla değil, orada kuyunun başında mekanik bazı işleri yapıyoruz. İşte bir somun sıkmanız gerekiyorsa somun sıkıyorsunuz.
Yani onun da böyle
Valfi açmanız gerekiyorsa bunu geminin üzerindeki operatör uzaktan kumandayla yapıyor.
burası ne?
Burası da kulenin yönetildiği yer. Kule dediğimiz matkabın çalıştığı yer. Yani suyun altına ve karaya inen yerler.
Ha, onun yönetildiği yer mi?
Evet, bunun yönetildiği yer kule, sondaj işlemi burada. O robot da o sondaj işlemine görüntü almak ve gerektiğinde bazı mekanik işlemleri yapmak üzere yardımcı oluyor. Çünkü burada oturan kişi aşağı suyun altını görmüyor. 2000 metre altta bahsediyoruz. Oraya o robotlar iniyor.
Bunlar ne?
Sevindirici bir gelişme, o su altı robotlarını artık Türk mühendisleri geliştirdi. Şimdi artık kendi mühendislerimize su altı robotu yapar hale de geldik.
O da şahane. Bunlar nedir?
Bu şu anda geminin sondaj kulesinin operasyonundan bazı kesitler, bazı görüntüler aktarıyor arkadaşlar. Bu gemilerdeki kulelerimiz 4000 metre su derinliğine kadar ve karada da 8000 metre aşağı inecek kabiliyette teknik özelliklere sahip gemiler. Yani başka bir ifadeyle su seviyesinden 12 kilometre aşağıya kadar inebiliyoruz.
12 kilometre.
Evet. Şu anda burada işte o matkabın borularını görüyorsunuz. Bunlar kulede otomatik olarak yerleştiriliyor. Bu şekilde parça parça eklenerek aşağıya doğru delme işlemlerini yapıyor. Bu gemiler yerinde aslında gitmek üzere değil de yerinde durmak üzere tasarlanmış gemiler.
Bu şu anda zaten yerinde duruyor.
Çünkü yerinde duruyor, fabrika gibi ve 6-7 metre dalga boyunda bile bunlar en fazla 25-30 santim lokasyon değiştiren, uyduyla sabitlenen, geminin altında 6 tane elektrik motoru var.
Bu fabrika gibi yani.
Onlarla denizdeki akıntı, rüzgar, hava koşullarına ve deniz koşullarına göre sürekli pozisyonu sabit tutmak üzere tasarlanmış teknik gemilerden bahsediyoruz. İnşallah filomuza bir tane daha biliyorsunuz gelecek, dördüncü gemimiz. Onu da Önümüzdeki yıl dahil edeceğiz. Bunlar ikinci el olarak almış olduğumuz gemilerde. O inşallah ilk defa bizim kullanacağımız gemi olacak. Dolayısıyla filomuzdaki sondaj gemi sayımız 4'e çıkacak.
Bu da uzaktan görünüşü.
Şimdi bu görüntü önemli.
Bu nedir?
Kanuni gemisi ne yapıyor diye sormuştunuz. Şimdi test işlemleri yapıyor. Test işlemleri şu demek, aşağıda biz gaz var dedik. O günlerde de tartışılmıştı ya, gaz var da niye görmüyoruz diye. Hatta sizin programda yine tüplere doldurulmuş bir laboratuvar koşullarında yakma testi vardı ama bazıları maalesef inanmadı. Fakat şu bizim işte Temmuz'da yapmış olduğumuz test ki ben o zaman gemideydim.
Bu ilk test midir?
Burada ilk serbest yakış testi.
Buna öyle mi denir?
Evet, öyle denir. Yaklaşık 14 gün boyunca bu yandı.
Serbest yakış.
Zaman zaman kapatılıyor, ölçümler yapılıyor, zaman zaman açılıyor. Şöyle söyleyeyim, şu alevin boyu burada çok fazla gözükmüyor. Yaklaşık 30-40 metre boyunda bahsediyoruz.
Ne diyorsunuz?
10 katlı bir apartman kadar alev boyundan bahsediyoruz.
Oo. Onur duydun mu bak? 10 katlı apartman boyunda bir alev.
Ve tam açmadık vanayı. Yani açmış olsak çok daha fazla çıkar. Çünkü yerin altında basınçlar aşağı yukarı 300-340 barlardan bahsediyoruz.
Bir daha gelir misin o yanan görüntüye? Peki niye 14 gün boyunca yaktınız?
Şöyle, o testlerin yapılabilmesi için, yani rezervuar testlerinin yapılabilmesi için belli basınç ve belli akışlarda, yani debiler anlamında söylüyorum, akışlarda bu testlerin yapılması gerekiyor. Nitekim biz burada toplamda günlük 2 milyon metreküp gaz yakma kapasitesini test etmiş olduk bir kuyudan. Hakikaten biz geminin üstünde değildik. Fatih gemisinden operasyona nezaret ettik ki yaklaşık aramızda 5-600 metre kadar falan vardı. Fakat alevin sesinden biz normal 500 metre uzakta bile birbirimizi zor duyar vaziyetteydik.
Bir ses mi çıkarıyor?
Ciddi bir ses çıkartıyor. Adeta Karadeniz'in altındaki bu sıkışmış gaz, ben burada hapsoldum, beni bir an önce kurtarın <laughs> modundaydı.
Çıkarın beni buradan.
Bir yerde ejderha gibi yani baktığınızda gemi hakikaten görüntü, gece görüntüleri de öyle.
<laughs> Ha, bu görüntülerden tam anlaşılmıyor demek ki hikaye. Sizin anlattığınız hikaye daha farklı bir şey yani.
Evet, yani orada
Peki Sayın Bakanım bir şey soracağım. Bu yani bu tür keşiflerde bu test işin hangi aşamasına işaret eder?
bu artık son aşaması. Çünkü kuyuyu üretime hazırlamadan evvel günlük üretimleri ne olacak? Gazın teknik ve kimyasal özelliklerinin ölçülmesi için bu testlerin yapılması gerekiyor.
Ha, siz bu testler yapıldıktan sonra o rakamları telaffuz etmeye başlayabiliyorsunuz belki.
Şöyle, ilk keşifle birlikte bir rakam telaffuz ediyoruz endüstriyel olarak. Niye? Çünkü bir takım o sahanın Hacmi ve basıncı ile ilgili biz verileri almıştık zaten. Elimizde vardı. Fakat kuyunun, hangi kuyunun ne kadar üreteceğini günlük olarak bu testler bize verecekti. O günlerde biz hatırlarsanız günlük üretim ve yıllık üretim miktarlarına girmedik. Toplam rezervi açıkladık. Şimdi bu kuyu testlerinden sonra kuyu başına üretim miktarlarını artık daha doğruya yakın söyleyebiliyoruz.
Ha, günlük üretim şu kadar olacak, yıllığa şu kadar olacak, 2023'te şu kadar olacak.
O da yıllığa şöyle olacak. İşte bu rakamlar artık bu testlerden sonra teyitli olarak söylüyor.
Bunlardan sonra yani
Yoksa o ilk açıklanan hani 540, bir önceki 405 ile alakalı bir şüphemiz zaten yoktu.
problem yok.
Ama
Hayır, daha şey konuşuyorsunuz, yani somutlaştırılmış hale getirmiş olabiliyorsunuz.
evet.
O diyorsunuz kuyulardaki durumu tam olarak öğrenmiş oluyoruz bu nedenle.
Çünkü burada 4 rezervuar var. Yani bu gemiler aşağıda 4 katta doğal gaz keşfi yaptı biliyorsunuz. Her bir katın, yani her bir rezervuarın büyüklüğü ve basınç değerleri farklı. Şimdi bu gemimizde biz her bir rezervuara inip oradaki serbest akış testleriyle kuyunun özelliklerini de çıkartmış olduk. Ona göre de işte petrol mühendisliği açısından, doğalgaz mühendisliği açısından hem karadaki tesislerin mühendislik çalışmalarına önemli veriler elde etmiş olduk. Hem burada üretilen gazın karaya taşınması ile ilgili biraz önce bahsettiğim boru hattı ile ilgili teknik verileri üretmiş olduk. O zaman bizim mühendislik çalışmamızı bir şekilde tamamlamamıza yardımcı olmuş oldu.
Şimdi iki sorum var. Bir tanesi şu. Bu çıkan alevler yerin ne kadar altından çıkıyor?
Şimdi alev değil gaz çıkıyor. Biz ucunda yakıyoruz. Tabii bu brülör var aslında klasik anlamda baktığımızda. Normalde gaz çıkışı var. Biz onu orada yakıyoruz.
Ya o gaz, siz onu yakıyorsunuz. Bu gaz nereden çıkıyor?
Bu aşağı şöyle su seviyesinden itibaren 4000 metre aşağıya kadar iniyoruz. Dolayısıyla en alttaki rezervuarın seviyesi işte 4000 metreler.
4000 metreden çıkıyor.
4000 metreden çıkıyor. Ama 3000 metreden, 3500 metreden de akışlarımız olacak. Kat kat bunlar.
Bu ilk midir? Yani o ilk kattan mı gelendi?
Bu ilk kattan evet.
Yani 4000 metreden geliyor.
4000 metreden gelen.
Çok büyük
Diğerlerini de test ettik bu arada. Kasım'da onlar da bitti. Bütün rezervuar testleri beklediğimiz ölçüde çıktı.
borunun döşenmesi o 4000 metre alta mı döşenecek?
Şu anda orada zaten bir sondaj borumuz var. O <clears throat> 4000 metreye inmiş durumda. Bunun 3500-4000 arasında bir katman var gazlı. Onu alacağız. Sonra bir gazsız katman var. Onun üzerinde bir katman daha var. Bu şekilde 4 kat halinde. Biz tek sondaj borusundan her bir rezervuar, yani her bir katmandan üretim yapabilecek durumdayız.
Tamam.
Dolayısıyla bir sondajla 4 rezervuarda üretimi hazırlayabiliriz.
Boru nereye döşenecek?
Boru şimdi bu deniz tabanına çıktı.
Kıyıya getirmemiz gerekiyor. İşte deniz tabanından kıyıya kadar geçecek 169-170 kilometrelik mesafe, o da onun ana iletim hattı olacak.
O zaman o yüzeyden gidecek.
O deniz tabanından gidecek.
Ha, deniz tabanından gidecek.
Biz dışarıda gemiler olmasa burada gaz çıkartılıyor mu, üretiliyor mu hiç kimse bir şey anlamaz.
Onun derinliği daha düşük olacak o zaman.
Tabii o şöyle su seviyesine göre 2000 metrelerden, eksi 2000 metrelerden başlayacak. Kıyıya doğru sıfırda çıkmış olacak.
Sıfırda bitecek. Ha, çok anladım. Yani o daha, peki o zor bir işlem midir?
O yani şöyle onun yapım tekniği tabii daha farklı. Onu da yine bu konuda uzmanlaşmış, dünyada birçok bu tip derin denizleri geçmiş bir firma gelecek. Onu yapacak. Mesela Türk akımını da bildiğim kadarıyla onlar yapmışlardı. Onlar Rusya kıyılarından başladı. Bizim Tekirdağ Kıyıköy'de çıktık. Yaklaşık 1000 kilometrelik bir etap, iki boru halinde. Biz de işte aşağı yukarı Karadeniz'in ortalarına yakın bir yerden 170 kilometre getirmiş.
170 kilometre. Nereye gelecek?
Filyos'a. Filyos bizim için kritik bir bölge. Biliyorsunuz orada bir de limanımız var. Bu gemilerin bakım, ikmal, lojistiğinin yapıldığı bir merkezimiz var.
Peki orada bir doğal gaz depolama alanınız olacak.
Orada aynı zamanda doğalgaz depolama değil de işleme alanı diyelim. Çünkü orada işleyip hemen ulusal iletim sistemimize bağlayacağımız için orada bir depolamaya ihtiyaç olmayacak. Ama o bölge TPAO'nun bundan sonra Karadeniz'de yapacağı çalışmaların bir yerde üssü durumunda olacak.
O işleme merkezi mi diyorsun?
Lojistik üssü olacak. İşleme merkezi doğalgazın ilk rafinaj yapıldığı yer olacak. Oradan basıncı ayarlayacak, işte sıcaklığı ayarlanacak, İçerisinde partiküller varsa onlar ayrıştırılacak ve şebekeye verilecek.
Böyle devasa bir tesis gerekiyor mu?
Devasa bir tesisten bahsediyoruz. Filyos'ta zaten bir endüstri bölgesi vardı. Filyos çayının doğusunda kalan bölge ki aşağı yukarı 1 milyon metrekarelik bir alanı Türkiye Petrolleri aldı.
Oo.
Çünkü burada biz tabii ilk etapta belki 10 milyon metreküp günlük bir üretimimiz olacak ama 40-50 milyon metreküpe çıktığımızda o çıkan tüm gazı işleyebilecek bir tesisten bahsediyoruz.
Bura neresi?
Burası geminin heliportu. Gemiye çünkü Fatih gemisinin denizden ulaşma çok zaman alıyor açıkçası.
Bu Fatih gemisi herhalde. Helikopterle mi gidiyorsun?
Helikopterle gidiliyor ki kıyıdan orası da 30 dakika falan yani uçarak. Diğer lojistik gemiler biraz yavaş, 7-8 saatte gidilir.
Personel de mi helikopterle gider?
Personel de ağırlıklı olarak şöyle, ilk personeli biz kıyıda yük şey yapıyoruz, bindiriyoruz.
Sahaya gidiyor. Operasyon bitinceye kadar ki onlar aşağı yukarı 30-40 gün çalışabiliyorlar. Operasyon daha uzayacak olursa bir personel devir sirkülasyonu oluyor. Onu da biz helikopterlerle mümkün mertebe yapmaya çalışıyoruz. Diğer malzemeler ama deniz yoluyla gidiyor tabii.
Deniz yoluyla. Siz sık sık gider misiniz gemilere?
Ben de birkaç defa gittim, konakladım.
Ha, kaldınız orada.
Arkadaşlarla tabii, yani bu gemiler oradaki personelin normal sosyal ihtiyaçlarını da karşılayacak şekilde dizayn edilmiş. Onların çalışma saatleri var, dinlenme saatleri var, birlikte vakit geçireceği alanlar var, yemekhaneleri var. İşte televizyonda seyredebiliyorlar çalışmaların dışında. Şu anda evet tam da zamanında işte
Ha, yemekhanesi burası.
yemekhanede çalışan personel.
Bayağı bir hani böyle bir
Tabii çok çeşitli ülkelerden personelimiz de var. Yani uluslararası ölçekte bir işten bahsediyoruz. Doğudan, batıdan birçok evet böyle konferans salonları var.
ha böyle salonlar da var. Ha.
Böyle yine spor aktiviteleri için bazı imkanlar sağlanmış durumda. Onlar bizim bir yerde göz bebeğimiz tabii. Ailelerinden uzakta vakit geçiriyorlar.
Güzelmiş vallahi, çok güzel.
Kütüphaneleri var.
Kalınır burada Sayın Bakan.
Beraber bir gün gidelim inşallah.
<laughs> Gidelim. Güzelmiş gerçekten, hoş. Gayet güzel.
Biz Cumhurbaşkanımızı da burada bir ağırlamıştık.
Kalmadı ama değil mi?
Kalmadı tabii, o geldi ve tekrar döndü. Ama biz bir iki defa gittik.
Yani buralarda briefing falan vermişsinizdir herhalde.
Tabii yani o salonlarda briefingler verildi kendilerine.
Yani evet.
Bunlar da geminin dışarıdan görünümleri.
Ve sayı, yani çalışan sayısı biraz bana az geldi ama bilmiyorum yani bu standartlara
Aynı anda tabii 160 kişiden bahsediyoruz. Yani shift vardiya dönüşümleri olduğu zaman bir başka grup daha geliyor.
ha değişiyor.
Bu gemilerin teknik özellikleri birbirine aynı olduğu için öyle bir avantajımız da var. Yani bir gemideki bir personel öbür gemide ihtiyaç olduğunu oraya da alabiliyoruz. Şimdi dördüncü gemimiz de geldiğinde, bunlar altıncı nesil gemilerdi. Dördüncü gemi yedinci nesil, bir tık daha yukarıda ve o gemiden dünyada sadece 5 tane var. İnşallah en yakın sürede bir tanesi de bizde olacak.
Satın mı alıyorsunuz?
Evet, satın alıyoruz.
Peki bunlar, burada çalışanlar çok uzmanlık isteyen bir iş midir? Yani
Tabii yani burası aslında bir fabrika gibi düşünün. Birçok iş yapılıyor. Sadece geminin sürüş hizmetleri değil. Bu bahsettiğim kulede çalışanlar ayrı. Yine tabii testi yapanlar ayrı.
çeşitli alanlar var.
Orada yeraltı, su altındaki görüntüleme işini yapanlar ayrı.
Herkesin yaptığı iş farklı.
Herkesin yaptığı iş farklı. Hatta zaman zaman bu işler, uzmanlık gerektiren işler içinde yabancı firmalar gelip, bazen yerli firmalar gelip orada o hizmeti veriyor, sonra ayrılıyor.
Burada baktığınızda operasyonun başından sonuna belki 15-20 çeşit işi yapmış oluyorsunuz ama bütün kontrol, operasyon sorumluluğu Türkiye Petrolleri'nde.
Türkiye Petrolleri'nin o zaman o bir operasyon merkezi var ama değil mi bu?
Var, gemide var, bir de Ankara'da da var. Yani bu bahsettiğimiz test ve işlemleri hem uzaktan kameralarla Ankara'da gözleyebiliyoruz, hem de test sonuçlarını anlık olarak Ankara'dan izleyebiliyoruz.
Ankara'da da var. O gemilerde heyecan var mı?
Var. Yani aslında bir sağ olsun TRT belgesel bir kısa belgesel de çekmişti. Orada çalışan personelle de görüşülmüştü. İzlemenizi tavsiye ederim izlemediyseniz eğer. Hakikaten arkadaşlar özveriyle yapıyorlar. Çünkü tarihe geçecek bir işi yapıyorlar.
Tabii çok önemli ya. Çok büyük bir iş yapıyorlar.
Dolayısıyla genç arkadaşlarımızla biz oturduğumuzda çok daha fazla heyecanlılar.
Bunlar yabancı galiba.
Bir kısım arkadaşlar yabancı personelimiz de var. Çünkü ilk defa yapılan bir işti ama her ekibe biz kendini yetiştirmeye adamış heyecanlı gençleri de katmak suretiyle ekipleri büyütüyoruz. Burada biliyorsunuz özellikle Akdeniz'deki çalışmalardan dolayı bazı hizmet alımlarında ambargolar, engellemeler olmuştu. Nitekim o tarihte o engellemelere rağmen biz Türkiye Petrolleri kadrosuna geçmek istiyoruz diye bize müracaatlar oldu. Hatta onların bir kısmı biliyorsunuz bizden vatandaşlık talep etti. Şu anda onun üzerinde bildiğim kadarıyla
Burada çalışıp da.
yabancı uyruklu olup Türk vatandaşlığına geçen insanlarımız var artık.
Harika ya. Peki yani Belçikalı, İngiliz falan değil mi?
Yani Avrupa'dan, Asya'dan, çok değişik milletlerden insanlar var.
Peki
Bunların bir kısmı da dediğim gibi vatandaşımız oldu.
engelleme ne?
Herhangi bir zorlama da yapmadık bu arada, onu da söyleyeyim. Hakikaten tamamen kendi istek ve arzularıyla oldu.
Engelleme personele yönelik bir engelleme.
Yani personele dönük de oldu maalesef. Doğrudan kurumsal şirketlere dönük de oldu.
Yapmayın. Türkiye'ye bu konuda vermeyin, yardım etmeyin.
Evet, hizmet vermeyen, destek vermeyen olmuştu. Biz de o gün bir strateji değişikliğine giderek o şirketler aslında bir kısmı bize destek vermeye devam etmek istiyorlardı. Fakat bu engellemelerden dolayı bu hizmeti veremediler. Biz de oturduk, dedik o zaman burada çalışan personeli biz kendi kadromuza alsak müsaade eder misiniz? Onlar dediler ki anlaşabilirseniz bizim için problem yok. Oturduk. Evet.
Anlaştınız siz de.
Oturduk, o personelle anlaştık. Onları kendi bünyemize katmış olduk.
Siz bakan olarak bu işlerin her aşamasını takip mi edersiniz, bilgi mi alırsınız, nasıl bir yaklaşımınız var? Yani orada tıkır tıkır işleyen bir sistem var. Siz o sistemi zaman zaman bilgiler alarak kontrol mü edersiniz?
Tabii her ikisi de oluyor. Zaman zaman genel müdür ve projeyi yöneten arkadaşlardan briefingler alıyoruz. Önümüzde bir iş diyagramı var.
Her oturduğumuzda planladığımızla gerçekleşen arasında bir problem var mı? Gecikme var mı?
Takvim var yani elinizde.
Evet, bir takvim var. O takvime uygun olarak biz de işlerimizi denetliyoruz, kontrol ediyoruz. Sıkıntılı anlar olursa, bizim müdahale etmemiz gereken anlar olursa onlar da arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Tabii çok operasyonel seviyede bir müdahale gerek yok. Bir de çok da uzmanlık alanımız değil açıkçası.
Tabii, evet.
Ama yönetsel olarak bir bakanın yapması gereken ilgi neyse onu yapıyoruz. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten konuyu yakından takip ediyor.
O zaman mesela şey yapar mı hani
O da en az bizim kadar heyecanlı. Bu teknik konulara tabii çok fazla kendisiyle girmiyoruz doğal olarak ama projenin bütünlüğü, büyüklüğü ve iş planıyla alakalı olarak kendisini de zaman zaman bilgilendiriyoruz.
neredeyiz Fatih Bey falan der mi size?
Tabii tabii. Yani bu gerek kabinede gerekse birebir temaslarımızda Karadeniz'i her fırsatta soruyor.
Ya bu muhteşem bir görüntü ya. Bu
O da heyecanla bekliyor bizim gibi.
Sayın Bakan, bu çok
Bu yukarıdan çekilmiş bir görüntü.
geminin görüntüsü bu değil mi?
Geminin görüntüsü.
Muhteşem ya. Bu acayip bir şey yani hakikaten.
Devasa bir gemiden bahsediyoruz.
Abi uzaktan geleyim, evet evet, çok güzelmiş gerçekten.
Sizi bir gün götürmemiz lazım.
Gidelim. Sayın Bakan, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir toparlama yapmak gerekirse şunları bir defa seyircilerimize bir kez daha beraber söyleyelim. Sayın seyirciler, Karadeniz'deki bizim hangi kameraya konuşmam lazım? Jimmy, tamam. Şimdi Karadeniz'de bizim meşhur keşfimizin ilk üretimi 2023 yılında başlayacak. Yani üretim dediğimiz evlere gitme aşaması 2023 yılında başlayacak. 2026'da en yüksek seviyeye ulaşacak.
Seviyeye ulaşacak.
En yüksek seviyeye ulaştığı andan itibaren de Türkiye'de bulunan tüm evlerin doğalgaz ihtiyacı Karadeniz'deki bu keşfedilmiş doğalgazdan karşılanacak.
İnşallah.
İnşallah. Yani buraya kadar itirazınız yok, mutabıkız.
Buraya kadar tamam, mutabıkız. Yok. <laughs>
Bu 20 yıl boyunca böyle gidecek.
Evet.
20 yıl sonra ne olacak?
20, şimdi biraz önce bahsettim, işte komşu sahaları arıyoruz. Şimdi inşallah oralarda da yeni keşifler olursa bu süreyi uzatacağız ya da miktarı uzatacağız.
Ya da miktar. Peki inşallah uzar. 20 yıl boyunca ben Ahmet Hakan olarak ücretsiz mi alacağım bu doğalgazı? <laughs>
Kritik bir soru.
Onur soruyor sürekli kulağıma.
Evet, evet. Şimdi tabii bu yapılan işlerin her birisinin bir bedeli var.
<laughs>
Doğal takdir edersiniz ki. Maliyetlerimiz neyse onları ortaya koyacağız. Ve dolayısıyla
Dinle bak, diyor ki bu doğalgazı
Arama, üretim.
Aramanın, üretimin bir maliyeti var.
Evet.
O maliyeti çıkartacağız.
O maliyeti çıkartacağız, önümüze koyacağız. Bizim bugünden söyleyebileceğimiz şu, ithal ettiğimiz gaza göre burası çok daha ekonomik duruyor. Dolayısıyla o avantajı vatandaşımıza kullandırmış olacağız.
O zamanı geldiğinde nasıl kullandırılacağı, nasıl avantaja dönüşeceğini hep birlikte göreceğiz.
Tabii. Hep birlikte göreceğiz.
Yani onu şimdiden sizin söylemeniz zaten mümkün değil.
Değil.
Kimse söyleyemez zaten.
Evet, bir zamanı gelince inşallah.
Ya yani bu bir de şu bilgiyi de verelim sayın seyirciler. Yani Türkiye'nin hem sanayide hem de hanelerde doğalgaza ihtiyacı var. Bu keşif sanayi, haneler hepsini kattığımızda Türkiye'nin ihtiyacının %30'unu karşılayacak.
Doğru. Doğru.
İyi çalışmışım yani.
Süper.
<laughs>